Üst çenenin iskeletsel olarak geride olduğu durumlarda e, çocuğa baktığımızda aslında göze çarpan şey ya da e, bu çocuğu bize getiren velilerinin söylediği şey bu çocuğun alt çenesi büyük diye e, genellikle başvururlar. Hani alt çenesi çok büyük, ne yapacağız hocam diye. E, biz yaptığımız analizlerde çoğunlukla eğer çocukluk yaşındaysa, yani işte yedi on yaşlarındaysa e, bu çocuklarda üst çenenin geride olduğunu tespit ederiz. Çoğunlukla bu şekildedir. Nadir olarak evet alt çenenin gerçekten çok büyük olduğu vakalar da vardır. Ee, ama e, üst çene eğer gerideyse biz bu çocuklara erken çocukluk döneminde taktığımız apareylerle e, gayet e, güzel bir şekilde yardımcı olabiliyoruz. Çünkü üst çenenin öne ve aşağı doğru olan normal büyümesini yakalamak e, takacağımız apareylerle mümkün olur. E, ne yapıyoruz biz? Aslında var olan büyümeyi bir miktar arttıracak, hızlandıracak bir uygulama yapıyoruz. Hastamızın kendi takıp çıkarabileceği e, bir yüz maskesi dediğimiz alın ve çene ucundan destek alan bir bar, e, barı hastamızın ağzının içine yerleştirdiğimiz apareylerden kendisinin takacağı lastiklerle e, öne doğru almasını sağlıyoruz. E, bu tedaviler genellikle sekiz on ay kadar, hatta bir sene kadar süren tedaviler ve sonrasında da bir miktar daha, e, bazen bir iki sene daha takipleri gerekir. Yani bu ağız içindeki aparey ve bara lastik takma meselesi bittikten sonra da bir takım pekiştirme apareyleriyle hastamızı e, büyüyene kadar izlediğimiz olmaktadır. E, sonuç olarak e, hastanın büyümesini izlerken eğer problemler görüyorsak ara ara tekrar başka apareylerle de e, destek olarak e, edindiğimiz bu güzel sonucun e, devamını sağlarız. Eğer hastamızla biz bu sekiz on yaş aralığında e, karşılaşamadıysak ve eğer büyüdüyse, boyattıysa, çeneler arasındaki mesafe iyice arttıysa ya da bu ilk yapılan tedaviden sonra hasta bir daha doktoruyla hiç karşılıklı gelmediyse, randevularına devam edemediyse çeşitli sebeplerden ve tekrarladıysa bu durum, o zaman ileriki yaşlarda altla üst çene arasındaki, alt çenenin önde, üst çenenin geride olduğu durumlarda çoğunlukla e, normal estetik ve fonksiyonu sağlayabilmek için cerrahi tedavilerden faydalanılır. Yani artık sadece ortodontik apareylerle müdahale ederek bu hastalarda arzu ettiğimiz ideal e, kapanış ilişkisini ve ideal estetiği sağlamamız mümkün olmaz. E, cerrahi yaklaşımlar dediğimiz zaman bu cerrahi yaklaşımlar e, bazen e, ortodontik apareylerle beraber e, ortodontik apareylerin o yaşta daha iyi işlemesi için yapılan ufak kesilerden de oluşabilmekle beraber e, bazen de çift çene operasyonlarını içermekte ve yüzün yeniden e, bir operasyonda yapısının değiştirilip estetiğinin sağlanmasına da varmaktadır.